Neler söyleyeyim ki? Neler söyleyeyim? Diyecek ne var ki? Adana gasp edildi Adana. Adana gasp edildi. Adana kaybetti. Buradan Tayyip Erdoğan'a oy yok.
Ne söylemek isteyebilirim ki ne? Babamız gitti. Yani ben daha diyecek hiçbir şey bulamıyorum. bulamıyorum. Hak, hukuk, adalet diyorlar değil mi? Nerede bu hak? Bu adalet, bu halk, bu hukuk sadece onlara mı ait? Bu adam ihale almışsa herkesten aldı. Yani bu iftiraya niye böyle? Ben de gidin birine iftira atayım. Alsınlar götürsünler atsınlar, olur mu? Bir araştırın ya. Yazık. Bunun da çoruğu var, çocuğu var, eşi var. Ya hiç mi vicdan yok sizlerde ya? Hiç mi merhamet yok ya? Allah'ınızdan bulun. Bir şey demiyorum ya. Elinizi vicdanınıza koyun, konuşun. Yani olmaz böyle şey. Haksızlık. Çok haksızlık ya. Yazık.
İşçinin, emekçinin, garibanın yanında olan bir başkanımızdı. Asla hukuksuzluğa, adaletsizliğe geçit vermeyen, her zaman için doğrunun, dürüstün yanında olan bir adamdı aslında. Hak etmedi bunları, hak etmedi, hak etmedi. Biz kabul etmiyoruz bunu, kabul etmiyoruz.
Bakın ben bir halkın yanındayım. Ben bir halkım ya.
Hak etmedi.
Etmedi. Ee, Adana gibi başkandır. Adana'nın gururudur. Adana'nın e, sevilen, sayılan çok büyük, gelmiş geçmiş büyük belediye başkanlarından biridir.